İyi akşamlar. Excel programıyla ve makro desteğiyle pratik şekilde raporlama ve başka sayfaya seçilen veya satır bazında verinin aktarılmasını göstereceğim. Kullandığımız makro gayet basit. Kopyala yapıştır yapılacak tarzda bir şey. Öncelikle şu ana sayfamızı gösterelim. Sonra şu şekilde aktar diye bir sayfamız var. Seçilenin aktarıldığı sayfa ve tek aktarılan sayfa şeklinde sekmelerimiz var. Öncelikle şu sayfa 1 kısmına geldiğimiz zaman şu şekilde verimiz olduğunu düşünelim. Burada text box'la oluşturulmuş text box var. Bunu şu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Şuradaki seçenekten görüldüğü gibi. Şöyle sağ seçtiğimiz zaman bu şekilde sağa tıklayıp da özelliklerine geldiğiniz zaman da şuradan isim verebiliyorsunuz ve name kısmından text box'un kaçıncı text box olduğunu görüyoruz. Text box'ları mesela kopyala yapıştır dediğimiz zaman her seferinde bir artar. Yani kaç tane gerekiyorsa o şekilde hazırlayabiliriz. Gördüğünüz gibi 3 oldu. Şu bizim hazırladığımız text box 1. İsterseniz bir isim verebiliriz ama buna isim vermeye zaten gerek yok. Şu text box 1. Şimdi bunun esprisi şu kısım, yani B sütunuyla ilgili filtreleme yapabiliyoruz. Bu şekilde mesela içinde birkaç kelimenin geçen bir yazdığımız zaman sadece bu satırlar alıyor. Diğer kısmı filtreleniyor. Mesela ne demiş burada? Süleyman Şahin. Sül dediğimiz zaman gördüğünüz gibi sadece o kalmış oluyor. Harf sayısını ne kadar azaltırsak o kadar veri fazla olur. Ne kadar kısaltırsak o kadar seçici olur. Mesela A dediğimiz zaman fazla değişen bir şey yok. B dediğimiz zaman A, B şeklinde sıralı harf varsa o kişileri bu şekilde filtreliyor. Şimdi şunun güzel tarafı, yani şu filtreme kullandığımız ve mesela şurada action yazdığımız zaman action geldi. Şimdi normal şartlarda herhangi bir işlem yapmadığımız zaman sadece text box buraya koyduğumuz zaman şu kısma yazdığımız zaman böyle tıkladığımız zaman o silinmez. Gördüğünüz gibi mouse'la tıkladığımız zaman oradaki veri siliniyor. Bunu da ufak bir makro sayesinde yapılıyor. Şimdi geliştiriciden tasarım moduna aldığımız zaman makro çalışmaz. O text box'un üzerine gelip çift tıkladığımız zaman o text box'la ilgili makroları görebiliriz. Çift tıkladığımız zaman şu kısım gördüğünüz gibi text box change olayı. Şu kısım field dediği satır. Hangi satırda filtreme yapılacağı. Şu zaten hazır. Şu kısımda text box 1 olacak. Hakeza şurada text box 1 olduğu zaman mesela text box 2 olsaydı şunu 2 olarak ve şunu 2 olarak değiştirdik. 3 olsaydı 3 olarak değiştirdik. Şu filtreme yapmak için en yalın halde bu istendiğinde farklı özellikler de eklenebiliyor. Şu kısımda gördüğünüz gibi text box 1 mouse Up dedi. Bu da az önce dediğimiz gibi çift tıkladığımız zaman oradaki verinin silinmesi, yani boş şu text box 1 değeri 0, yani boş olsun manasına. Oradaki değeri bu şekilde silmiş oluyor. Yani text box'un özelliği şu: filtreme yapması ve içinin boşaltılması. Şimdi zaman zaman mesela satır bazında bir veriyi seçip aktarmamız gerekebilir. Ne bileyim, raporlamada ve özel bir şey olduğu zaman bu uzun bir liste içinde mesela süzme yapalım diyelim. Ak dedik değil mi? Mesela akla ilgili diyelim birkaç tane şey var. Bunları başka satıra aktaracağız. Şimdi tek aktar dediğimiz açtığımız sayfa şu sayfa 1. Şimdi o makroyu da göstereceğim. Şu mesela Ahmet Ak'ı biz şuraya aktaracağız. İçinden veri seçeceğiz. Şu F sütununa gelip de çift tıkladığımız zaman buradaki isim, yani buradaki bu satırdaki veri şu kısma gelmiş oluyor. Komple A'dan F'ye kadar bütün veriler bu şekilde bu sayfaya aktarılıyor. Aynı şekilde diyelim mesela şunda F'ye tıkladığımız zaman buradaki veri de bu şekilde geliyor. Yani seçtiğimiz verileri bu şekilde aktarabiliyoruz. Buralarda çift tıkladığımız zaman aktif olmaz. Çünkü yazılan makro F sütununda çalışması şeklinde. Peki burada kullandığımız makroyu gösterelim. Sayfa 1'e gelip kodu görüntüle dediğimiz zaman makro o bizim başka sayfaya aktarma işlemini sağlıyor. Şu zaten 3 satır, alt satır standart. Şu kısımda sabit, şu F2, F 65536 dedi. Bu makronun hangi satırda, yani çift tıkladığımızda çalışmasını istiyorsak o satır olur. Bunu F değil de mesela E yapabiliriz. Ancak burada dikkat edilecek nokta F'nin yazıldığı satırda değer olması gerekiyor. Boş satıra bu atamayı, tanımlamayı yapamıyoruz. Şu ikinci satırdaki, şu zaten birinci satırdan birinci sütun, altıncı satır sütun. Yani şu kısım makromuz, yani kaç satırlık, yani kaç sütunluk veriyi kullanacaksak o kadar rakam oluyor. A'dan F, F kaç oluyor? A, B, C, D, E, F. Yani 6 sütun olmuş oluyor. Bu onu simgeliyor. Copy sheet dediği de o satırı kopyalayıp hangi sayfaya aktaracaksak o sayfanın ismini yazıyoruz. Birebir uyması gerekiyor ki makro çalışsın. Mesela buraya 6 değil de 5 yazarsak 5 sütundaki satırı aktarır. Şu F dediği de en son dolu satırın F'deki dolu sütun en son hali.
Şu eksi 5 dediği de bu silme işleminin yapılması için eksi 5 yazılıyor. Yani şu satır kaçsa onun bir düşü yazılıyor. Şu range dediği de o şu ilgili satırı ilgili sayfaya aktardıktan sonra silinmesini sağlıyor. Eğer satırı aktardıktan sonra silmek istemiyorsak bu satırı silebiliriz veya başına senden işareti koyduğumuz zaman işte ayırma işaretini bu pasif hale gelir. Bu durumda çift tıkladığımız satır silinmeden hem aktarır hem de olduğu yerde kalır. Yani şu makroda istediğiniz şekilde harflerle ve sütun sayılarıyla oynayabiliyorsunuz. Şu silme işlemini sağlıyor. Bu makroda bu şekilde. Şimdi bunun yanında bir de şu şekilde bir çalışmamız var. Gene aynı verileri içeren bir sayfa. Aynı şekilde buraya text box 1 koyarak süzme yapılabilir. Bunun esprisi gene burada da bizim anahtar sütunumuz F sütunu. Buraya çift tıkladığımız zaman şu hareketli buton, yani makroyu çalıştıracağımız buton o mouse'un hizasına geliyor. Yani düşün bu satırların fazla olduğu zaman mesela makroyu şurada text box ve command butonu koyup da burada bir şey seçip de buraya gelip çalıştıracağımız zaman sıkıntı olur. Ama şu hareketli butonun olması bayağı çalışma sayfası uzunsa bize faydası olur. Aynı şekilde burada şu şekilde izah edelim. Zaten yükleneceği için indirdiğiniz zaman hazırdır. Sadece üzerindeki değerler üzerinde oynama yapabilirsiniz. Öncelikle şunu gene pasife alalım. Bu da gördüğünüz gibi command butonudur. <clears throat> Makronun bir şeyi. Şuradan ulaşabiliyorsunuz şu. Özelliklerinden buradan isim verebiliyorsunuz. Buradan dışında görecek, yani şu aktar yazmışsın. Şuraya aktar yazılırsa aktar kısmı gördüğünüz gibi dışına. Şu da makro kullanırken bunun ne isim olarak geçeceğini isim geliyor. Genelde bunlar sabit tutulur, pek oynanmaz ama biz örneğimizde oynadık. Şimdi şu aktar command butonunun burada gözüken ismi CMD3. Şu şekilde bakabiliriz. Özellikler şurada gördüğünüz gibi CMD3. Şimdi bunun hareketli buton olmasını sağlayan şu kısım. Şu butonun hareket etmesini sağlıyor. Şimdi normalde B5, B20, D5, D20, F, F seçeneği var. Şunlar da mesela Çalışmanın içinde B5, B20 hücresinde bir tane command butonu konabilir. D'nin içine konabilir. Mesela sadece oradaki veriyi aktarmak için. Ama biz sadece burada F'de olacağı için şunu kullanacağız. Diğerleri burada görüldüğü gibi pasif hale getirildi. Şu CMD3 bizim kullanacağımız makronun butonu. Şimdi burada da az önce satır bazında aktarım yapmak için kullandığımız makronun farklı bir versiyonu. Bu da diğer makronun yaptığı işi yapıyor. Ancak bunun özelliği o çalışma sayfasında seçtiğimiz kısımların başka sayfaya aktarılmasını sağlıyor. Aynı şekilde burada da seçim aktar diye bir sekme yazdık, sayfa hazırladık. Onun ismini yazıyoruz. Hakeza burada da onun ismini yazıyoruz. Yani kopyala ve onun altına yapıştır. Artı kopyaladıktan sonra aktar L çalışma sayfasındaki o seçtiğimiz kısımları sil. Yani silinmesini istemiyorsunuz. Yani hem aktarıp hem sabit kalmasını istiyorsanız burada selection delete, bunu pasif hale getirebilirsiniz. Bu durumdan makronu seçilen bölüme aktarır fakat silmez. Şu artı bir demenin esprisi her akta normalde makrolarda öbür tarafa aktarıldığı zaman oradaki siliniyor. Bu şekilde olmasının esprisi verilerin şu şekilde gösterelim. Şimdi seçim aktar kısmı bizim için boş şu anda. Boşaltalım bu şekilde. Aktar. Mesela şu iki tane kısmı seçtik. Gördüğünüz gibi command butonumuz hemen emrimize hazır şekilde yanımıza geldi. Tıkladığımız zaman o seçtiğimiz iki satır hem silindi hem de olduğu gibi seçim aktar sayfasına aktarılmış oldu. Aynı şekilde burada fazla satır da seçsek aktar dediğimiz zaman buradaki siliniyor. Seçim aktar diğer aktardığımız verinin altına geliyor. O ayar olmamış olsa şu kısım silinir, direkt onun üzerine gelir. O verilerin bir yerde birikmesini sağlamış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi çok basit makrolar, çok basit şekilde üzerinde oynama yapabileceğiniz bir çalışma. Özellikle muhasebeci ve ön muhasebe tutanların raporlamasında faydası olacağını düşünüyorum. İyi akşamlar.